Atladım direkt silah, silahın üzerine atladım. İçeride adam var. Çok iyisin be. Silah almam lazım.
Ben bundan silah alacağım da. Beyler bir sakin olursak eğer. Tamam gelin bana, yukarı doğru gelin.
Vur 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 vur.
Yukarı.
Vur bunu da vur, bunu da vur. Bunu da vur.
Onunla vurdum. Sırtını aldım, onunla vurdum.
Kendini de finish at.
Oğlum Erhan ne yapıyorsunuz?
Kendini de finish at. Kendini de
Nasti ne yapıyorsunuz oğlum? Nasti ne yapıyorsunuz oğlum?
vur vur.
Nasti ne yapıyorsunuz oğlum?
Lan sana.
Koru beni, koru beni. Koru beni, mermi yemeyin.
Lan çık.
Koru beni, mermi yemeyin.
Allah Allah. Ya. Senin yapacağım.
Al Nasti, eline koluna sağlık. Nasti kimdi? Atsın klandan ya, uğraşamam amına koyayım, I Q'suz.
E-spor'da.
Benim benim klanda mı? Benim klanda mı Nasti?
Evet evet.
Tamam.
Evet.
Unutturma, diğer hesaba maç bitince girip atacağım.
Ya ben var ya ben anlamıyorum yani gördünüz mü?
Aa kimde? Kına.
Ne yapıyorsunuz? Sana hediye atıyordu ya. Hediye atıyordu sana.
Bir de benim yargıcım değil mi bu? Bir de benim yargıcım. Eline sağlık kanka. Eline